Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Türk Dili ve Edebiyatı 10. sınıf Türk Destanlarında Tipler ve Motifler konusunu işlemiş olacağız. Öncelikle Türk destanlarında tipler konusundan başlayalım. Kavram olarak tip ne anlama geliyor ondan başlayalım arkadaşlar. Tip benzer özellikleriyle birçok eserde karşımıza çıkan ve bazı sabit özelliklere sahip karakterlerdir. En önemli özelliği sabit özelliklere sahip olmasıdır arkadaşlar. Toplumun inandığı temel kıymetleri temsil ediyor. Türk destanlarında tipler şu şekilde karşımıza çıkıyor. Alp tipi, bilge tipi, kadın tipi ve gazi tipi olmak üzere karşımıza 4 farklı şekilde çıkmaktadır ve destanlarda da bu şekilde görülmektedir arkadaşlar. Alp tipinden başlayacak olursak Türk destanlarında görülen örnek bir tiptir Alp tipi. Sözcük anlamı olarak da arkadaşlar kahraman, yiğit ve cesur anlamlarına gelen bir sözcüktür. Eski Türklerin yiğitlerine bu adı vermelerinin ilk şartı da yiğitlik, cesurluk, kişisel üstünlük, kahramanlık ve asalettir diyebiliriz. Evet, diğer bir tipimiz olan bilge tipi. Adından da yola çıkılacağı üzere arkadaşlar, topluma manevi liderlik yapan, toplumu yönlendiren, çağını aydınlatan, verdiği öğütleri ve öğütlü sözleriyle yaşamlarından sonra dahi dilden dile dolaşan kişiler vardır. Bunlar arkadaşlar eski Türklerde bilge tipi olarak adlandırılmaktaydı. Aksakallı ifadesiyle de belirlenen bu kişiler yine bilge tiplerdir diyoruz. Özellikle arkadaşlar Ergenekon destanında bu tip bizim karşımıza şu şekilde çıkıyor. Demir dağı eriterek Türklerin yol bulup çıkmasını sağlayan usta bir demirci vardı. İşte bu usta demirci bilge tipinin en önemli örneklerinden biridir diyoruz. Devam edelim. Diğer tipimiz arkadaşlar kadın tipi. Türk kültürü ve yaşamında çok önemli bir yeri olan kadın destanlarda da önemli bir yere sahiptir ve önemli bir tiptir arkadaşlar. Türk destanlarında kadın bazen evin reisliğini üstlenir ve erkeğinin en büyük destekçisidir. Bazen gerektiğinde erkeğiyle ata biner, ava gider ve her türlü tehlike karşısında uyanık olur. Erkek kahraman kadar yiğitlik özelliklerine, kahramanlık özelliklerine sahip bir tiptir kadın tipi. Diğer tipimiz arkadaşlar Gazi, diğer bir ismiyle Alperen tipi. Bu tip arkadaşlar Alp tipi vardı ilk işlediğimiz tip. İslamiyet'in kabulünden sonra yerini işte bu tipe bırakıyor, Alperen tipine. Alp tipinin fiziksel özellikleri aynı şekilde Alperen'de de gözükmektedir. Aralarındaki tek fark İslami unsurların destana girmiş olmasıdır. Özellikle şehitlik ve gaziliğin onura edilmesi gibi durumların destanlara girmesi İslamiyet'in etkisidir diyoruz. Evet, Türk destanlarındaki tipler bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi motiflerimize bakalım.
Türk destanlarında motifler, destan motifleri destan kahramanları ile iç içe bir durumdur. En önemli rol kahramanın olduğu için motifler kahramanın yaptığı işlere, eylemlere uygun olarak gelişmektedir arkadaşlar. Ayrıca toplumun inancı ve yaşantısı da elbette ki motifleri şekillendirecektir. İslamiyet'in kabulünden önceki Türk destanlarında şamanist unsurların ön planda olduğu görülmektedir diyoruz. Şimdi bu motifler ne? Onlara bakalım. İlk motifimiz arkadaşlar ışık motifi. Işık destanlara aydınlık veren dini bir motiftir. Destanların büyük kahramanları ve onların evlenecekleri kadınlar çok defa kutsal bir ışıktan doğarlar. Böyle bir inanışa sahipler arkadaşlar. Yaratılış destanındaki Ak Ana da ışıktan bir kadın sembolüdür. Kısacası destanlara aydınlık veren dini bir motif olarak görülmektedir ışık motifi. Devam ediyoruz ağaç motifi. Ağaç Türk kültüründe de önemli bir yere sahip, destanlarda da önemli motifler arasındadır. Göktürk ve Uygurlarda ağaca kutsal bir anlam yüklenmiş, şamanizmde orman bütünüyle bir kült olarak görülmüştür. Evet, kült kavramından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kült, eski Türk toplumlarında demir, ağaç, ateş gibi objeler birer külttür. Bunların insanları arkadaşlar kötülüklerden koruduğuna inanılır. Tanrı tarafından insanlara bahşedilen değerli varlıklar olarak düşünülür kültler. İnsanın yaratılışı ile ilgili bir Türk efsanesinde Tanrı, yeryüzündeki 9 insan cinsini bu insanlardan önce yarattığı 9 dallı bir ağacın gölgesinde barındırdığı rivayet edilmektedir diyoruz. Devam ediyoruz. Diğer bir motifimiz at motifi. Türk destanlarında ve diğer sözlü anlatı ürünlerinin hemen hepsinde at önemli bir konuma sahiptir. Bunun en önemli sebebi Türk halkının göçebe kültürünün etkisinde bulunmasıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz biz göçebe kültürden geldik. O sebepten at bizim için önemli bir unsurdur. Motiflerimize de yansımıştır diyebiliriz. Şöyle ki devenin Arap için önemi neyse Türk'ün de atın da Türk için önemi odur diyebiliriz. Devam ediyoruz arkadaşlar rüya motifimizle. Rüyalar destan kahramanlarının gelecekteki olaylardan haberdar olmalarına yaraması bakımından önemlidir. Gelecekle alakalı bilgileri bu motiften alıyorlar arkadaşlar. Türk destanlarında ilk rüya ise Oğuz destanında Ulu Türk tarafından görülen rüyadır. Burada da yine kahraman gelecekteki olaylardan haberdar olmuştur diyebiliriz. Bu sebepten rüya motifi Türk motifleri arasında önemli bir yere sahiptir.
Diğer motifimiz arkadaşlar kurt motifi. Diğer ismiyle arkadaşlar gökbörüdür kurt motifinin. Destanlarda kurt, Türk'ün hayat ve savaş gücünün bir simgesi olarak belirtiliyor. Hatta birçok destanda kurt motifinden bahsediliyor arkadaşlar. Şamanizm inancını yaşayan Türkler arasında kurt, yaşam ve savaş gücünün önemli bir işaretidir. Çevik, hareketli, güçlü bir hayvan olduğundan dolayı çeşitli dönemlerde kimi Türk boylarının bayrak ve flamalarına sembol olarak geçmiştir. Kurt motifi Türk motifleri arasındaki önemi bu şekilde diyebiliriz. Devam ediyoruz kırklar motifi. 40 Türklerin önem verdiği sayılar arasındadır arkadaşlar. Hatta sayıların başında gelmektedir diyebiliriz 40 için. Oğuz Kağan Destanı'nda Oğuz hatırlayacağınız üzere 40 günde yürüyor, 40 günde konuşuyor, Kaf Dağı'nın etrafını 40 günde dolaşıyor. Verdiği şölende 40 kulaç yüksekliğinde direk diktiriyor ve 40 masa hazırlatıyor. Sürekli bir 40 sayısı motifte, destanda geçmektedir arkadaşlar. Dede Korkut, Manas, Battal Gazi, Danışment Gazi ve diğer destanlarda ise 40 motifi kahramanın etrafında bir kuvvet haline gelen 40 alp veya 40 ereni ifade eden bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Kırklar motifi de arkadaşlar Türklerin önemli motiflerinin arasındadır diyebiliriz. Diğer motifimiz mağara motifi. Bu motif arkadaşlar inanca bağlı olarak destana girmiştir. Bazı Türk boylarında mağara evlerinin bulunduğu bilinmekte olup mağara destanlarda bir sığınak, bir barınak olarak ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Diğer bir motifimiz Hızır motifi. Türk halk kültürünün önemli bir ögesi olan Hızır motifi destanlarda da işlenmiştir. Destanlarımızda destan kahramanına yol gösterip ona yardımcı olur, o kişiye yardım eder. Hızır inancı da hala halk arasında Hızır efsaneleri olarak anlatıla gelmektedir ve varlığını ve yaygınlığını hala korumaktadır ve sürdürmektedir diyebiliriz. Bu sebepten Hızır motifi de Türk motifleri arasında önemli bir yere sahiptir diyebiliriz. Diğer motifimiz arkadaşlar geyik motifi. Bilindiği üzere Türk kültüründe kutsal olarak bilinen hayvanlardan birisi de arkadaşlar geyik. Kimi Türk destanlarında rastlanan geyik motifi kutsal özelliğini korumaktadır. Bu nedenle Anadolu'nun çeşitli yerlerinde geyik avlamanın uğursuzluk, hatta felaket getireceğine inanılan rivayetler bulunmaktadır. Geyiğin kutsallığı nedeniyle geyik boynuzunun kimi evlerde uğur için duvara asıldığı bilinmektedir diyoruz.
Diğer motifimiz ok ve yay motifi. İlk çağlarda Türk toplum hayatının en etkili savaş silahı olan ok ve yay, Türk toplum geleneğine girerek savaş silahı olmanın üstünde hukuki bir sembol olma özelliğini de kazanmıştır. Destanlarda ok ve yay unsuru daha çok destan kahramanının hüner ve maharetini sergilemek için bir vasıta olarak değer kazandığı gözükmektedir arkadaşlar. Bu nedenle ok ve yay destan kahramanlarının kişiliğini değerlendiren milli bir motiftir diyoruz ve edebiyatımızda da önemli bir motif olarak yerini almıştır. Diğer bir motifimiz sihir motifi. Türk destanlarında sihir motifi de önemli bir yer tutmaktadır. Uygur destanında yurt bütünlüğünün ve halk saadetinin simgesi olarak bilinen bir yada taşı rivayeti bulunmaktadır. Yada taşı arkadaşlar Türk mitolojisinin de yağmur yağdıran sihirli bir taştır. Bu şekilde inanıyorlar bu taşa. Yağmur yağdıran sihirli bir taş. Yada taşı rivayeti bulunuyor arkadaşlar. İslamiyet'ten sonraki Türk destanlarında bu sihir unsuruna fazlaca yer verildiği görülmektedir diyoruz. Diğer bir motifimiz su motifi. Su motifi Türk destanlarında önemli bir yere sahip. Daha yaratılış destanında Tanrı'ya yaratma ilhamı veren kadın, kainatı kaplayan uçsuz bucaksız bir suyun içinde görülüyor. Türklerin ana yurdunda suyu alan özlemleri de su motifinin destanlarda yer almasında etkili olmuştur. Su motifi de Türk destanları arasında önemli bir motif arasındadır diyoruz. Evet, Türk destanlarında tipler ve Türk destanlarında motifler konusu burada sona ermiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.